Günaydın, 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 günaydın. Evi yıktım sanırım ben şu an. Günaydın. Yeni bir günden günaydınlar. Dün gece biz neler yaptık buralarda. Bir tane kurbağa öldürdük. Az kalsın havuzun içine kaçıyordu. Bir hışımla maalesef öldürmek zorunda kaldık. Ee, o da çok zıplıyordu. Kaç gündür burada atıyoruz onu, geri atıyoruz, o geliyor falan. Derken. Günaydın. Ne yapıyorsun?
Ne yapalım?
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum canım, ne yapayım?
Ben yeni uyanmışım. Ay canım, çok teşekkür ederim. Ne güzel çalışıyorsun. Bakın buraları düzleştireceğiz. Çünkü evin alt kısmına su giriyor ya. Şimdi Emrah'ın yanına gidiyorum.
Bence şu taraftan bir gel de bak oluyor, oluyor mu?
Şurası çok yüksek bu kısım. Senin bulunduğun yer.
Evet.
Şurası göçük.
Yalnız şey yapamıyoruz. Şu tarafa bir geçsene.
Ne oldu? <laughs>
Şurada çok büyük kaya var.
Aha.
Kaya çıkmıyor.
Kaya kalsın.
Sence olmuş mu biraz? Şöyle vereceğiz işte yani.
Olmuş ama e, burada kalır.
Bura çok alçakta kalıyor.
Burada kalır su.
Sonra ne yapacağız onu düşünüyorum sabahtan beri yani.
İyicene bunu bu tarafa çekeceğiz.
Çekeceğiz de çok fazla.
Çok zor.
Çok zor oraya yani.
Evet.
Oraya biraz taş, dibine taş döşesek büyük kaya. Ne? Kaya döşeyelim oraya, ne diyorsun?
Yani oraya kaya döşeyemez. Burayla alakası yok. Buranın şu kısım, e, yani bu kısım yüksek buraya doğru. Çünkü o zaman ya da meyili bu tarafa doğru ve şuraya bombe yapalım. Birisi buradan gitsin, yarısı buradan gitsin.
İşte o nasıl gidecek oradan, baksana.
Burayı bombe yapalım.
Nasıl gidecek oradan, gitmez ki.
Bilmiyorum, iyicene bombe yapmamız lazım. Hiç bilmiyorum.
Ya bir de şunu düşünüyorum. Şimdi yan taraftaki su da zaten bunun altından geliyor ya. Biz bunu kapatsak bile yan taraftan su gene alttan gelecek.
Neyin altına? Ya tabii ki alttan her zaman gelecek de o, ama en azından su birikmez.
Çok zor, ne yapacağız bilmiyorum ya.
Bakacağız. Bakacağız, bir şeyler bulacağız. Buraya köpük sıkalım.
Oraları hep doldurmamız gerekiyor. Örümcekler, böcekler gibi.
Köpük sıkalım buraya. Burayı biz niye unuttuk? Biz niye unuttuk burayı? Köpük sıkalım hemen.
Varsa getir köpüğü.
Sen sıkar mısın?
Sen sık onu ya, ben şuraları yapayım.
Köpük şuradaydı sanki. Şimdi buraları güzel oldu aslında da. Aha, köpüğüm burada. Acaba bu kurudu mu? Bakalım.
Anam ucu çıktı aşkım bunun.
Dikkat et, o biraz eline sürme, tehlikeli.
O zaman gel de biraz bana bir yardım et. Heh. Şunun ucunu buradan çıkartacağım. Bir telefon tut da ben bir sıkma işlemi yapayım bari. Var ya içeri bir köpük gitti. Sana anlatamam. Deli köpük gitti içeri.
Oraya harç doldursak nasıl olur? Aman. Eyvah. Git, e, git bir yıka istersen. Git bir yıka kolunu molunu. Yıka yıka.
Sinir oldum şu an ya.
Bak eline gözüne patlar.
Niye böyle oldu peki?
Ne bileyim, hiç bilmiyorum ki. Hiç bilmediğim bir şey. Yavaş dikkat et, eline gözüne gözüne. Ucu, ucunu temizlemen lazım herhalde. Ucu en uç tarafını.
Ya ucu buradan çalışıyordu demek. Şimdi çalışmıyor.
Demin de şimdi bak ağzına gözüne patlar, dikkat et.
Allah korusun.
Ucunu bence temizlemen lazım. Tıkalı ucu. Tıkalı gitmiyor.
Evet.
Ucunu bir kes falçatayla istersen.
Tamam. Evet.
Ya oraya bence harç yapalım, bırak. O kolunu bence hemen yıka ya. Yakar dedi usta.
Öyle mi? Ben gidip bir yıkayayım ki elimi.
İşte ben de bu boşluğu düzeltmeye çalışıyorum tırmıkla, işte kürekle, kazmayla. Su almasın zeminimiz. Alınca sıkıntı dediler. Çok yağmur yağıyor. Karşı arazinin de aslında şuradan su giriyor. Şu alttan dolup da gene bizim evimizin altına girer diye düşünüyorum ama e, gene de biz burayı sağlama alsak faydası olur. Şu an o şekilde yani son durumumuz bu. Buraya biraz getirdim, birkaç araba yığdım. Ama işte meyili o tarafa veya bu tarafa verecek şekilde yüksekliği ayarlamamız lazım. O da bizi şu an yoruyor da bilmiyorum nasıl olacak. Çok da sıcak çalışılmıyor. Gölge. Gölgeyi bulmamız lazım.
Elime falan patladı, ne diyorsun?
Tehlikeli. Çocuklar ne yapıyor?
İçerideler.
Hüma televizyon izliyor mu?
İzliyor izliyor. Ha bak buraya kadar ulaşmış. Şimdi şöyle.
Ne? Şimdi bir dene bakalım. Dikkat et yine eline koluna şey yapmasın.
Bak şimdi.
Dikkat et. Gözünü geri tut. Elini yüzünü dikkat et.
Evet patlıyor durmadan.
Patlıyor. İstersen yapmayalım. Harç yapalım, bırak.
İstiyorsan şuradan biraz sokayım. Olduğu kadar. Çok şey çünkü.
Ona acaba zamanla böcekler şey yapmaz mı? O zamanla eskiyormuş. Böcekler şey yapabilir onu ya. Kemirebilir. Ha?
Harç yap o zaman aşkım.
Harç yapalım ya.
Şuralara yine de sokayım. Üzerine de bir tür harç yaparsın. Olmaz mı? Bu da ne biçim bir şey ya?
Olur. Zaten gitmiyor. Gitmiyor, bırak.
Bence içi kötüleşmiş bunun.
Gitmiyor. O usta geldiği zaman söyleriz onu.
Atalım bunu. Atalım bunu bence. Aha, misafir geldi.
Misafir mi geldi?
Annemler.
Gel telefonu vereyim sana.
Tamam. Bizimkiler geldi şimdi. Bir günaydın diyeyim onlara da. Ha, şuradaki manzarayı pek sevmiyorum ama yapacağız inşallah. Geliyorlar. Bu araziyi tamamen düzleteceğiz. Tertemiz bir arazi olacak inşallah yakın bir zamanda. Günaydın. <laughs> Kahveye mi geldiniz?
Kahveye geldik. Köy kızları. Ne haber?
İyi vallahi, sizden ne haber?
Çok güzel yine bugün.
Hava aşırı sıcak.
Havuza geldik.
Havuza girmeye mi geldiniz? Damadınız çalışıyor ama. Beni ilgilendirmez. Damat çalışıyor.
Biz de çalışacağız şimdi. Elektrik kablosu almaya geldik senden.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tuna Usta gelmiş mi?
Emrah kolay gelsin.
Çok güzel olmuş.
Neresi güzel olmuş?
Şurası.
Bizimkiler bir change ediyor. Bakalım ne yapıyorlarmış.
Ya şey sıkıntısı. Suyu.
Kayayı alman lazım.
Oltaya böyle onu alamayız. Çok, çok büyük. Çok felaket büyük. Şimdi buradan öte oraya gitse, buradan öte nereye gidecek? Bura çok alçak. Buraya nasıl dolduracağız? Hadi bir, birkaç araba attık.
Ya toprak getireceğim.
Ama nereden getireceğiz?
Yukarıdan getirelim, en yukarıdan. Arsadan. Şuradaki.
Ya bunun kapanması şart.
Arsadan aklıma gelmedi. Sence olabilir mi?
Bence arsadan getirelim. Burayı biraz tümsek yapalım. Buradan akan buraya gitsin, oradan akan oraya gitsin.
Yani
Oradan akan ama gitmez. Sen aşağı verdin orayı, betonu.
Yo, böyle verilir. Ya da böyle. Yani orayı yapamazsın. Diğer türlü yapamazsın. Şu arka tarafı, senin arkanı iyicene aşağı indirmen gerekiyor zaten daha. Onu buraya doğru çekebilirsin.
kesinlikle toprak gelmeden, toprak düzeltmeden o meyili veremezsin zaten.
O zaman öbür arsa.
Yani bir toprağı yığacaksın yani. Yığabildiğin kadar yığacaksın.
Buraya kaç kamyon yeter?
Oo.
Bir on kamyon.
Ne onu?
on kamyon
on kamyon.
Kamyon değil.
derken on el arabası.
on el arabası şuraya kadar gelmez.
<laughs> on kamyon diyor ya.
Bir el arabası şurada iki üç on tane buraya gelmez. yirmi, yirmi, yirmi beş.
O bahçeden mi buraya taşıyalım diyorsun?
Daha mantıklı. Bahçeyi düzeltirsiniz. Önce düzelt bahçeyi ufak ufak, artanları buraya getir.
O biraz daha mantıklı çünkü buradan çıkmıyor artık.
Çıkmaz. Veyahut da burayı çok
Günaydın demiştik. Ee, şimdi akşamüstü oldu. Hala çalışıyoruz. Özellikle Emrah çok çalıştı bugün. Ben biraz çocuklara baktım. Çünkü hafta içi benim çok yoğunluğum oluyor. Çocuklarla ilgileniyoruz. Şimdi bugün çok güzel Emrah buraları düzeltmek için çalışmış. Güzel de olmuş diye düşünüyorum. Hemen bu tarafa çevireceğim. Biz şu an evin arka tarafındayız. Bizimkiler çalışıyor. Hümacığım nereye gidiyorsun annem? Gel. Sen yeni yollar keşfettin. Oh yavrum düşme annem. Tamam gel.
Anne bu lazım mı?
Yok anneciğim o çöp.
Anne çöpleri nereye
Akşam olmuş.
atayım da arabaya.
Akşam oldu. Akşam güneşi kime vurur?
Güzele.
Bugün
Akşam güneşi güzele vururmuş. Bakın böyle buradaki toprakları alıp o tarafa götürüyoruz.
ee, bu topraktan ziyade taş, taş, beton.
Taş, toprak.
Bu kenarlarda betonlar vardı. Bak şurada var, alamadım mesela.
Bir göstereyim.
O diplere hani duvarlardan yapıyorlar ya harç.
Evet, harç değil mi?
O diplerde bak yerlerde hala betonlar var.
Evet, şuradaki gibi.
O betonları buradan vurdum işte.
Hmm.
Tırmıkla böyle aldım. Kürekle, kürekle de arabanın içine doldurdum. Oradaki alana düzledim. Burayı da ekim dikim alanı yapacağız. Ama ama tabii bu alanda taşın olmaması gerekiyor. Genelde full toprak olması gerekiyor. Toprak olması gerektiği için biz taşları temizliyoruz.
Bakın şimdi burası temizlenmemiş tarafı biraz daha.
Evet.
Şimdi temizlenmiş tarafa götüreyim, biraz daha iyi.
Taş, hep büyük taşları temizliyoruz.
Evet, buraya geldik şimdi.
Şimdi buradaki zemini düzlemeye çalışıyoruz.
Bakın burayı biraz daha düzledik.
İşte bu betonları aldık. Aşağı gelen betonları vurdum, kazmayla kırdım, aldım. Hem zemini düzlüyoruz hem de zemindeki büyük taşları buraya alıyorum. Bu taşları kürekle e, arabaya yığıp arkaya yığacağız. Burayı da düz bir forma getirmeye çalışıyorum aynı zamanda.
Yarım.
E, hem kazmayla hem tırmıkla, kürekle. Tabii bir yabancı olduğumuz işler. Biraz zorlanıyoruz.
Anne.
Ama
Efendim annem, sen de oyun mu oynuyorsun kardeşinle?
Ay birazcık bir çiz, e, yorulduk duydum da.
Evet, yoruldunuz değil mi? Siz de çok iş yaptınız.
O yüzden ben izi bulaktan birazcık olayım.
İşi bırakacağım mı?
Evet.
Ya sen nasıl işi bırakacaksın? Küçük işçi. İyi toprak ama çok böyle şey yapışık olmamış. Ben çok yapışmasından korkuyordum.
evet.
Toprak yapışık değil. Gerçekten güzel yani. En azından çabuk kabarıyor.
Evet.
Ee,
Bir yağmur yedi ya geçen sağlam. Hem de üstüne çok bir şey basmadık ya. Şimdi, şimdi şurada görmüş olduğunuz büyük taşlar var ya.
işte yağmur yediği için beni korkutmuştu hani çok diye.
Onları almamız lazım ki ektiğimiz ürün daha verimli olsun. Bu taşlar, kayalar ee, işte bitkinin şeyini, kalitesini, verimini düşürüyor.
Bir de gübre alalım hayatım da biraz. Biraz da gübre de koyalım.
İşte gübre mübre öğreneceğiz daha. Tam bilmiyoruz.
Evet, size şey de soralım. Bu mevsimde ne ekebiliriz? Biz biraz öğrendik. Sizlerden de bilgi alırsak seviniriz. Mesela bize genel olarak pırasa, turp, e, taze fasulye gibi ekimler yapabilirsiniz diye söylendi.
Ya bana şimdi burası çok güneş bölgesi olduğu için bana domates biber de olur gibi geliyor. Olmaz mı dediler.
Yani bir iki aya biter. Bir aya biter.
Bir iki ay.
Çünkü bir ay sonra artık kış bu yavaş yavaş başlar diye düşünüyorum. Başlar mı sence?
Ya kış burada
Bence de başlamayabilir. Ama akşamları soğuk oluyor.
bu, kış burada çok olmuyor da işte bur buranın halkı önermiyor nedense. Değil mi?
Yok. Evet yani e, domates yapmak istersen ama alırız ya. Alalım, ne olacak ki?
Ya alalım bir deneyelim istersen ama ille de olmayacaksa boşa uğraşmaya da gerek yok.
Bir iki tane varsa bir iki tanedir. Olabilir de bir iki tane olsa bir iki tanedir. Bizim çocuklar da şurada eğleniyorlar bakın. Evin içine sokma kızım. Evin buradan da manzarası çok güzelmiş ya hayatım. Bayıldım ha. Buradan da bir manzara şahane gözüküyor baksana.
Buradan şurayı da çek. Yukarıyı mesela.
Güzel karardı. Çamaşırlarımı asmıştım. Bakayım kurumuşlar mı? Ay vallahi kurumuşlar. Bunları şimdi toplamak lazım. Havuzumuzda bugün güzel bir keyif yaptık. Çünkü hava gerçekten e, çok sıcaktı. Bugün keyfimizi yaptık. E, şimdi Emrah yanına gideceğim. Emrah çalışmaya devam ediyor hala. Bir havuz keyfisi yapsaydık ya. Kasap. Kasap et derdinde miydi? Neydi? Öyle bir laf vardı ya. Evet, kasap et derdinde, koyun can derdinde.
Ben koyun mu oluyorum burada?
Koyun sensin burada.
Kertenkele yok değil mi?
Kertenkele yok, iguana var.
Iguana.
Şurada bir taş deliğine girdi.
Arizona mıydı?
Girdi oraya. Ben de taşla kapattım.
Gerçekten mi?
Ha.
Kertenkele mi?
Iguana.
Gerçekten mi? Büyük mü?
Büyük.
O hep orada biliyor musun? O bizim evcil hayvanımız sanırım. Kapatacağımız o kadar çok yer var ki anlatamam sana.
Daha demin şeyi düşündüm. Bu kadar çok uğraşacağına ver yirmi yirmi beş lira domatese, bir kilo al ye. Heh.
Ama o zevk vermiyor ki.
Vallahi bugün çok güzel zevk verdi.
<laughs>
Köy, köy domatesi zaten. Bir melemen patlattık. on numara.
Ya.
Düşünmüyor değilim. Gerçekten yorucu iş ha. Toprağa sür, bilmem ne yap.
Bir kere yapacaksın, sonra ekeceğiz onlara. Ve daha sonrasında bir şey olmayacak zaten.
Ekeceğiz. Ekmeği ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Yani türüne göre değişiyor biraz. Hani zaten fidan alacağız eğer diğerlerini. E, pırasayla şeyi e, biraz daha toprağın üzerine yakın gömmemiz gerekiyormuş. Şey serpiştireceğiz işte, pırasayla tohum serpiştireceğiz işte. Turp için falan mesela.
Ya. Burada peki bu toprakla yapabilecek miyiz? Yoksa ille de özel toprak şart mı?
Yani bu toprakla yaparız ama buna gübre gerekiyor.
Gübre mi?
Hı hı.
Ne gübresi?
<laughs> Komşu komşularda var.
Yani
Ya hayvan gübresi olursa daha iyi ama örnek veriyorum hayvan gübresi yoksa ne yapabiliriz? Ee, normal şey yapabiliriz. Ee, yani normal şekilde yapabiliriz aşkım onları. Normal gübre alırız internetten. Gübre koyarız biraz. Verimli toprak haline getiririz. Ya sonuçta herkes ekiyor yani bir şekilde. Bizimki niye verimsiz olsun ki onu anlayamadım.
işte nasıl ekiyor işte. Her şeyin tekniği var.
E, Yani kadın Fethiye'deki bahçesine bile ekiyordu, hatırlamıyor musun?
Evet.
Yani taştı,
O kadın elekli taşları eledi, toprak getirdi, bir şey gübre yaptı.
toprak getirmedi.
Bir şeyler yaptı.
Sadece eledi taşları, şeyleri, toprakları.
Çok özendi ama.
Evet, yaklaşık bir hafta on gün falan sürdü.
Çok özendi. Çok özendi işte. Öğrenmemiz lazım biraz. Biz de video falan mı izleyelim? Ne yapalım?
Yani olabilir. Ya bizim düşüncemiz hani sera tarzında değil de e, hani e, normal ekim yapacağız.
Bak saksıdaki biberleri istersen bir göster.
Biberimizi.
Oradaki toprak simsiyah ve çok kaliteli. Yani bizim de çıkan taşlar da böyle. Yani bu taşlarla bir şey olmaz. Bir kum attı dibine bak.
Ay vallahi ya, deli bu kız. Bunları bir an evvel gömelim bence. Yan komşununki çıkıyor, bizimki niye çıkmasın? Ha?
Adam toprak getirdi, bir şey yaptı.
Yan komşu toprak getirmedi. Saniye ablalardan bahsediyorum.
He. Onu bilmiyorum.
Bazıları gitmiş biberlerin, onlarını attım. Bunlar susuzluktan ölmüşler ve bunların toprağa ihtiyacı var bak. Kökleri gözüküyor artık. Bunları bugün gömelim mi? Hem denemiş oluruz.
Bugün gömmeyelim çünkü çok yoruldum.
E, iki dakikalık iş o.
Sabahtan beri çalış.
Çok e, içeri gömmeyeceğiz ki. İki dakikalık iş. Ben açayım. Sen yerlerine koy. Bari en azından birkaç tane görelim. Biberlerimiz ne olmuş, ne bitmiş diye bir görelim. Bunları da arka tarafa koyuyorsun değil mi? Ne buldun orada?
Kaya.
Yani böyle bir şey
Hazine falan demek isterdim ama.
bir şey bulmuş gibi.
Nerede bizde o şans?
Buraları bulsalar daha önceden bulurlardı o hazineyi. Kaya mı? O mu kayaymış? Allah aşkına küçücük taş.
İşte bu. Temizleyeceğiz işte komple. Daha beton.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Burayı yolları güzel yaptık bu şekilde, böyle beton yapmakla. Benim şu an tek korkum var. Onları da izleyenlere soralım. Şimdi bizim arsamızın geri kalan kısmı biliyorsunuz ki toprak. Ve o toprak yağmur yağdığında ben arabayla gidip gelemeyecek şekilde olacağım. Hani araba için ne yapabiliriz? Nasıl bir görüş önerirsiniz bize? Değil mi hayatım?
Evet.
Çünkü ben araba ile ilgili ne yapacağız hiçbir bilgim yok. Emrah bugün buraları düzledi. Bayağı da bir yoruldu.
Yan tarafı gördün mü?
Bakayım tekrardan. Gördüm bir, bir tur gördüm de. Tekrardan bakayım.
İyice git bak.
Oo bayağı. Ya sinek çok yiyor burada beni.
Bir şey olmaz. Sen de sineği ye.
Bir şey diyeceğim. Şöylemesine bir mail verelim. Buradan da böylemesine bir mail verelim. Yarısı havuz tarafına aksın. Yarısı da bu arka bahçeye aksın bence. Sinek mi beni yiyecek, ben mi sineği yiyeceğim? Ne espriler ne espriler yaptın ya hayatım. Ama çok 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 orada sinek oluyor ve hoşlanmıyorum. Ya ben bunları bugün gömmek istiyorum yalnız oraya. Gömeyim mi?
Neyi gömeceksin?
Çiçekleri, sinekleri, ay sinekleri diyorum şunları.
Vallahi benim enerjim bitti.
Şimdi ben oraya toprak açsam benle gömersin ama değil mi?
Hayır.
Ne hayır ya?
Hayır yani.
Hani hayır hayır hayır.
Yarın sabah erken kalkalım.
Bunlar bak. Bak gitmiş. Ölmüş. Semizotu varmış. Bu semizotunu kopartıyorum ya. Bunu beğenmedim zaten.
Yarın sabah erken kalkalım dikelim.
Ya hiçbir şeye erken kalkamıyoruz ki. Zaten sabah yedide kalkıyoruz. Çocuklar sağ olsun. Aşırı tatlışlar.
Ya sabah yedide hakikaten her sabah yedi.
Vallahi.
Böyle bir şey yok ya.
Herkes bakıyorum arkadaşlarım saat hemen böyle saat on ikiye kadar uyuyanlar var ya.
Hava temiz. Bir de ya hava temiz ya.
Özeniyorum yani. <laughs>
Hava temiz, uyu erken yatıyoruz gece mecbur.
Evet. Tam köy hayatı.
Uyuyamıyorsun. Erken yatıp erken kalkıyorsun.
<laughs> Tam köy hayatı. Bak bunlar burada ölüyor. Söyleyeyim de ben sana söylemesi sana. Büyük ihtimalle çok çok güneşe maruz kalıyorlar.
Niye ölüyor ki? Suladım ben onları.
Ve toprakları yetersiz geliyor olabilir artık. Bazıları oldukça kötü olmuş. Ama bazıları da çok güzel olmuş. Baksana şunlar çok.
Çocuklar ne yapıyor bu arada Hümalar?
Bakar mısınız? Şunlar çok güzel gözüküyor.
Çocuklar ne yapıyor?
İçerideler, oyun oynuyorlar. Biz de dumana boğdun ha. Toz duman yaptın.
Evet baksana bu kadar taş.
İyi ama sevindim. Bir tek şurada burada pislik gözüken şu kaldı. Diğerlerinin hepsi temiz gözüküyor. O tarafa yığman da güzel olmuş aslında. Kışlık odun yapacağız. Artık bundan sonra bir sobamız olacak. Yani soba derken e, kuzine aldık. E, yakın zamanda da kuzinemiz gelir. Onun da bir kurulum videosunu e, yaparız inşallah. Yani güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum. E, artık orada börekler, patatesler, kestaneler, çeşitli çeşitli kilo aldırıcı şeyler yeriz. Misafirlerimiz de eminim ki arkadaşlarımız da bizi yalnız bırakmaz. Genellikle onlarla birlikte böyle aktiviteleri seviyoruz. Ama bugün yorucu bir gündü. Bir de çok sıcaktı bugün ya. otuz üç dereceymiş bugün, biliyor musun?
Evet.
Havuz bile sıcaktı bugün.
İstanbul falan soğuk değil mi?
Bilmiyorum, İstanbul'a bakmadım da yani burası otuz üç derece, hissedilen rahat kırk derece vardı. Evin içi bile hamam gibiydi. Ee, o yüzden bayağı bir sıcaktı. Ee, yarın da böyle sıcak olacakmış. Ee, pazartesine otuz dereceye falan düşecekmiş. Yani çok da düşmüyor yani. Hava çok güzeldi bugün. otuz üç derece çok sıcaktı ama Ağustos ayı gibiydi. Şimdi Emrah bunu alacak, arka tarafa götürecek ve orada dökme işlemi sağlayacak. Orayı daha sonradan biz e, betonla e, kaplayacağız. Evimizin altına çok su gitmesin diye böyle bir e, şey e, düşündük. Bizden bugünlük bu kadar. E, sizler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımızın altına yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.